Bütün işte bahçelere göstereceğim. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bütün bahçeleri size göstereceğim. Bütün bahçeleri alacağız. Ben aldığım için şu an oyun bana vermeyecek ama size verecek. Merak etmeyin. Şimdi buradan böyle bir düğme var. Böyle bir şey. Hadi diyor mu bu? Evet. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Piggy oynayacağız. Ama bu Piggy roleplay. Şimdi ilk bütün bahçeleri şey göstereceğim. Evden başlayayım dedim. Şimdi bakın burada bir şey var. Bu robotun bahçesi. Hemen alıyoruz. Ben aldığım için bana oyun vermeyecek. Dokunduğunuzda robotun bahçesini alıyorsunuz kadar. Şimdi bu tatilin sonucu alamamış diyorlar bana. Arkadaşlar burada bir kılıç var, tamam mı? Hemen yanında zaten görürsünüz. Onu aldığınız zaman soru işareti. Şimdi size bir tane daha bahçe göstereceğim. Ghost. Ne Ghost Doggy ha? Yok, Ghost Pony. Aha, Ghost Pony ben çalıştırdım. Buradan hemen şurada bir bahçe var gördüğünüz gibi. Küçük bir şey. Yani küçük bir hayalet. O da Pony'nin bahçesi. Bu kadar. Videolardan daha fazla olmasını istiyorsanız böyle like yapmayı unutmayın. Bu ilk videom. Dedim ben page çekeyim dedim. Şimdi eve gidiyoruz bir daha. Evde ikinci bahçemizi alacağız. Hemen ikinci bahçemizi de üst katta. Hemen gidelim. Buradan öte çıkalım. Ay pardon arkadaşlar, düştüm. Size ben en üst katı seçip hemen çıkıyorum. Şimdi bakın arkadaşlar. Ya yine düştüm ya abi. Arkadaşlar ben sürekli düşüyorum. Bu oyunlar biliyorsunuz çok zor yani. Çıktım. Nokta. Bu kapıdan hemen açıyorsunuz arkadaşlar. Burada böyle bir bahçe var. O bahçenin ne olduğunu bilmiyorum. Doğru ya, Puh'un bahçesi. Puh. Nasıl bir şey artık gerçekten adı Puh. Tam yapmıyorum. Şimdi size Santa Piggy almayı göstereceğim. Ama US'de bitmediği için onları şöyle göstereceğim. Az. Neyse buraya arkadaşlar buradaki günlerini göstereyim ben. Hemen buradan bir tane ısınacağız. Önce ısınacağız göstereyim. Sonra da normal bahçede göstereyim. Buraya geliyorsunuz. Orada ben dediğim gibi oraya gelin. Burada durun. Bahçeyi alırsınız zaten. Daha çok bahçemiz var. Ama ben size bunların hepsini göstereceğim. Merak etmeyin. Şimdi US'ye bir daha gidiyoruz. Yani böyle çalışıp gösteriyorum çünkü yani size demeyin şimdi abi sen işte böyle hep hospital gösteriyorsun diye. Hem evi hem de hospital gösteriyorum. Birazdan outpost'ta göstereceğim, merak etmeyin. Bu ayarlar açık. Video çekmek için ayarlar açmıştım.
Eve geliyoruz ya. Hem buradan atlayın. Ben yastım. Öbür zannettim. Buraya gelin, tamam mı? Sonra hemen içine inin. Garajda var ya. Garaja gelin abi. Hemen şurada bir çarpı göreceksiniz. Beach Bunny'nin bahçesi bu. Dokunduğunu, buna dokunun ya da bu kazan dokun artık. Ne düşünüyorsunuz? Ben buna falan takılmıştım, almıştım. Bu kadar. Bu şekilde bahçelerimiz bitti arkadaşlar. Şimdi de şey bahçesine alacağız. Hospital'a devam edeceğiz. En son bir tane ıslanma var ama iki tane de normal ıslanma var. Şimdi ıslanmaları göstereyim, sonra ıslanmaları göstereyim. Sen burada gelin, tamam mı? Direkt durun buradan, gelin gelin gelin. Burada bir şey göreceksiniz. Melek. Melek. Ne abi? Melek. Tabii Angel. Devil. Devil Angel Piggy diyeceğiz. Onu aldıktan sonra hemen nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Göstereyim, Santa Piggy diyorum ya. Böyle çağrıdan Piggy almaya gideceğiz. O da hemen şurada. Göstereyim. Şurada. Buraya geliyorsunuz. Buradan hemen bunu alıyorsunuz. Bu kadar. Bitti. Şimdi bahçeleri de alacağım. Hemen gidiyorum. Şuradan hemen. Neredeydi? Evet, buradaydı arkadaşlar. İstiyorsan buraya gidiyorsunuz. Buradan çıkamıyorsunuz ya abi. Demeyin. Buradan bir tas göreceksiniz. Tıklayın bunu. Dedim bahçesini alıyorsunuz. O da bu kadar. İki tane daha bahçemiz var. Bir yerde. Outpost'takiler çaldı bir sadece. Onları da alacağım. Sonra bitecek. Probi falan da alacağız. Ben çekmeyin. Evde bahçelerimiz bitmedi. Ben unuttum. Evde bahçeler olduğunu. Birkaç tane daha falan var. Şimdi ya burada şey olacaksınız. Bu ne oldu? Kırmızı daha iyi. Ama üstler uğraştırıyor. Yani 10 saatte giriyorsunuz. Sürü bir yer var. Oraya yani şimdi mouse'la. Siz mouse olmayın. Bu kişi olun. Gidin hemen. Ama yersiniz. Yani çok çok hatırlamalar var. Bilmiyorsunuz, biliyor musunuz, bilmiyorsunuz ama. Lamington da var doğru ya. Ben arkadaşlar size göstermedim ama şimdi birazdan göstereceğim. Yani tamam mı? Şimdi burada TSP Panda'nın edinki var. Bunu da şunu. Yani böyle ilerleyin alacağız. Abi bu ne diyeceksiniz? Bakın bunu dokunuyor mu? Dokunamıyorsunuz, siz böyle yenmeniz lazım. TSP Kit'in bahçesi bu kadardı. Ama şimdi daha fazlası var. TSP'ci göstermedim. Santa Piggy'yi de alalım. Sonra öbürlerini göstermeye devam edeceğim. Biraz bu video biraz uzun olacak arkadaşlar. Ama size ben bütün bahçeleri göstermeye çalışıyorum hızlı hızlı. Ama işte Santa Piggy'nin bahçesi burada arkadaşlar. Hemen daha sonra hemen gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Ve bir yer daha var ama bunlardan önce iki tane daha bahçemiz var. Onları alalım hemen. Şurada bol bol bahçe var. Tamam mı? Burada bir şey göreceksiniz. Burada Hase'nin bahçesi var. Hase kafa böyle dev olan. Bunlardan sonra hemen gidiyorsunuz Skeleton Villa'nın bahçesini almaya. Dönüyorsunuz, dönüyorsunuz. Burada bu var ya, bunu açarsınız. Hemen böyle bir iskelet var. O da Skeleton Villa'nın bahçesi. Şimdi ben bir tane daha bahçeyi göstereceğim. TSP dizini. Sonra ışınlanma var bir tane. Işınlanmayı da göstereceğim. Buraya yazıyorsunuz ya, ben çalışma yeri zaten biliyorsunuzdur büyü oynayanlar. Burada bir bıçak var. Orada TSP'nin dizinin bahçesi. Yani bunun TSP büyük halinin TSP'li. İşte TSP ne demek lazım? Yani salgını başlatan kişilere deniyor sanırım. Sonra da salgın, onlar salgını başlatmış. Mr. P de onların başlatmış. Ondan onlar her şey yapmış yani. Ha, buraya geliyorsunuz ya arkadaşlar. Buradan bir şey yapmayın sakın, ben çekin, ben yanlış gösterdim. Buradan gidiyorsunuz. Şöyle bir şey var ama ben onu gitmek zor arkadaşlar. Bak burası gidiyor ya. Bakın burada bir kemik göreceğiz. Kemiğe tıklayın. Dogi'nin dostunu göreceksiniz. Buradan alın bunu. Sonra hemen öbür bahçelerimizi almaya gidiyoruz. Onlar da yanına bahçelerini almamışız. Arkadaşlar göstereceğim.